Kızım, şu odada yatan hasta nerede? Yiğit Yeşilyurt. Taburcu işlemlerini yaptırmak için gelmiştim ama odada yok.
Kendisi yarım saat önce çıktı teyzeciğim.
Çıktı mı? Nasıl çıktı?
Taburcu oldu.
Allah Allah. E beni burada bekleyecekti ama. Ay, nereye gider ki bu çocuk? Sağ ol.
Toplantı notlarını temize çekip hemen bana getirin.
Gel bakalım.
Ne? Sen nasıl girdin buraya ha? Ne işin var burada?
Kapıda kimse olmadığından çok zor olmadı. Benim biriyle hesabım varsa erkek gibi karşısına çıkmasını bilirim. Şimdi sen de erkeksen söyle bakalım. Diyeceklerin yüzüme karşı neymiş? Öyle adamların üzerime salarak erkeklik olmaz.
Şu anda seni öldürmememin tek sebebi makamımda olmandır.
Belki de geçmişinden korkuyor olmandır ha? Karını öldürmüşsün, işin içinden sıyrılmışsın. Ama bu kez beni öldürsen işin içinden o kadar kolay sıyrılamayacağını bildiğin için korkuyorsundur ha?
Belanı mı aramaya geldin ha? Canına mı susadın? Gebertirim seni, anlıyor musun? Gebertirim!
Senden korkum olsa buraya gelmezdim. İşin ucunda ölüm olsa da yaptıklarını bir bir ortaya çıkaracağım senin. Öyle dayakla tokatla da sesimi kesemezsin. Münevver'le evlenmene de mani olacağım. Bunu bil diye geldim.
Eğer nişanlıma yaklaşacak olursan bu sefer acımam, seni gerçekten gebertirim, tamam mı?
Ne yaparsın ha? Ne yaparsın? Ha? Karına yaptığın gibi beni de merdivenlerden aşağı yuvarlarsın yoksa?
Abla, dışarı bir baksana.
Hı. Bakamam. Her işe ben bakacağım. Sizi ne yapacağız? Köşe minderi mi? Ne işin varsa kendin hallet.
Abla, Yiğit geldi kapıda. Ondan dedim.
Tamam. Sen devam et.
Yalvarıyorum Münevver'den uzak dur kuzum. Canının hükmü yoksa bana acı. Sen bana demiyorsun ama ana yüreği bu hisseder. Sana bunu o kaymakam yaptı değil mi?
Saçmalama anne ya.
Hiç inkar etme. Şimdi sana bunları yapan ileride neler yapmaz ki? Yalvarıyorum sözümü dinle kuzum. Bir aşk için ölmeye değer mi ya?
Değer. İşte anlayamadığın şey bu anne. Münevver için her şeye değer. Asıl olmayınca ben yaşayamıyorum.
Sen benim tek evladımsın. Tutunacak tek dalımsın. Ne olur bana sensizliği yaşatma oğlum.
Madem senin için bu kadar değerliyim, o zaman Münevver'le son kez de olsa görüşmeme yardımcı olacaksın.
İster küs, ister darıl. Kendi ellerimle seni ateşe atamam. Hiç öyle bakma. Münevver'le evlenmeni en çok ben istesem de sizi bir araya getiremem. Beni silip uzaklara gitsen, yüzüne hasret bıraksan razıyım. Sen sağ ol. O bana yeter.